Merhaba arkadaşlar, iyi geceler, iyi akşamlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki üç Nisan iki bin yirmi bir tarihli N B A maç tahminleri ve yorumlarında bulunacağız. Video biraz geç kaldı, kusura bakmayın. Ee, oyalanıyoruz, bazı işlerimiz oluyor. Ee, daha geç de olsa yayınlamayı deniyoruz bir şekilde. Ee, bazı arkadaşlar daha geç, daha erken yayınlamamı istiyor ama bir, birkaç zaman sonra onu da başaracağız sanıyorum. Şimdilik böyle geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tabii ki e, bu geceki videoya geçmeden önce dün yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız. Dün iki Nisan iki bin yirmi bir tarihli videoda yaptığımız e, dört maç tahminden üçü geldi arkadaşlar. dörtte üç tutturmuş olduk. Yine güzel bir başarı oranı yakalamış olduk. Tek gelmeyen maçımız New Orleans Pelicans Orlando maçıydı. Uzatmalarına gitmelerine rağmen Zion Williamson ve Brandon Ingram'ın da oynamadığı bir maçta New Orleans Pelicans maçı kazanmayı Orlando, zayıf Orlando karşısında başaramadı ve yenilmiş oldular. Diğer maçımız Cleveland Philadelphia seventy-sixers dört buçuk handikaplı Philadelphia yener demiştik. Farklı bir şekilde Philadelphia yendi. Bu maçımız geldi. İkinci maçımız Brooklyn Charlotte. Brooklyn'de James Harden da oynamayacak demiştik ama Kyrie Irving'in liderliğinde Brooklyn Charlotte'u yener demiştik. bir yetmiş gibi güzel orandan. Onu da önermiştik size. Brooklyn yendi. Bu maçımız da gelmiş oldu. Ve e, diğer maçımız da Los Angeles Clippers Denver Nuggets. Denver yener demiştik. Denver şu anda iyi bir güçlü takım oldu. Los Angeles Clippers'ta Paul George dönmesine rağmen, oynamasına rağmen tabii ki yenemedi ve Denver yenmiş oldu. Güzel orandan bir seksen, hatta bir aralar oran ikinin üzerine bile çıkmıştı. E, maç öncesinde Paul George oynama, oynayacak diye söylenince biz bir seksen oranka vermiştik Denver'ın yeneceğini. E, oynayan tekli olarak önermiştik bu maç oynamanızı. Oynayan arkadaşlar kazanmıştır. Tebrik ederiz onları. Diğer sağlam olarak verdiğimiz maç zaten Cleveland Philadelphia dört buçuk handikaplı ve Brooklyn Charlotte Brooklyn galibiyetiydi. Bu ikiliyi almanız. Onlar da gelmiş oldu. İsteyen New Orleans Pelicans'ı da deneyebilir demiştik ama o tabi gelmemiş oldu. Fazla oran arayan arkadaşlar oynamışsa kaybetmiştir Pelicans yüzünden ama Zion Williams'ı, Brandon Ingram'sız bir Pelican'a zaten e, oynamak biraz zordu aslında. E, böyle yaptığımız e, yine bir başarılı iki Nisan, bir Nisan'a full geçmiştik. iki Nisan'da dörtte üç ile gittik. E, başarılı olduk. E, oyuncu yüz baremlerinde az sayı atıldı. Sexton vermiştik, gelmedi. Gordon Hayward gelmedi. Kawhi Leonard gelmedi. Yani oyuncu baremlerinde e, hiçbiri gelmedi arkadaşlar. Orada hiçbirini tutturamadık.
Şimdi geçiyoruz bu geceki videoya, üç Nisan iki bin yirmi bir tarihli video. İlk maçımız Boston Celtics Houston Rockets. Houston zaten avlu attı, artık maçın serinin bitmesini bekliyor. Bazı genç oyuncularını biraz oynatıp geliştirmeye çalışacak. Boston ise alt taraflardan üst taraflara çıkıp en azından playoff'taki yerini de sağlamlaştırıp play-in'de kalmadan, yani playoff mücadelesi vermeden e, playoff'a kalmayı istiyor. O yüzden kazanmak zorundalar artık. Tabii ki seri galibiyetler de elde etmek zorundalar ki üst sıralara çıkabilsinler. Biraz altlarda kaldı bu yıl Boston. Artık son e, çeyreklerde, son maçlarda e, kazanmak zorundalar. O yüzden ilk önerim tabii ki Boston Houston maçında Boston'ın galibiyeti. Oran yükseltmek için de dört buçuk handikaplı öneriyorum arkadaşlar. Yani en az bir beş sayı farkla Boston Houston'ı yener diye düşünüyorum. İsteyen işte burada daha sağlam olarak Boston maçını da dört buçuk handikaplı alabilir. İkinci maçımız New York Knicks Dallas maçı. Dallas'ta Luka Doncic ve Porzingis, diğer oyuncular da biraz destek vermeye başladı. New York Knicks'te ise R J Barrett'in durumu belirsiz. Julius Randle oynayacak gibi gözüküyor. New York Knicks'te tabii ki kazanmak isteyecektir kendi evinde. Onlar da playoff şansını sağlamlaştırmak için. Dallas ise alttan geliyor. Onlara da galibiyet ihtiyacı var. Takım kalitesi olarak baktığımızda tabii ki Dallas çok daha üst seviyede duruyor. Doncic'in liderliğinde, Porzingis'in desteğiyle ve Josh Richardson ve diğer oyuncuların destekleriyle. O yüzden burada bir kırk orandan Dallas'ın galibiyetini öneriyorum arkadaşlar. bir kırk orandan Dallas'a güvenebilirsiniz. Dallas bu maçı kazanır arkadaşlar. Üçüncü maçımız Indiana Pacers Charlotte Hornets. Charlotte dünkü maçta dediğim gibi Brooklyn'e kaybetmiş oldu. Hatta farklı kaybetmiş oldu son çeyrekte. Şimdi biraz yorgunluk da üzerlerinde olacaktır. Ne de olsa maç arka arkaya maç yapmadan Indiana ise daha dinlenmiş olarak geliyor. Indiana'nın da aynı Boston gibi galibiyetlere ihtiyacı var. Alt sıralarda kaldılar. En azından bir playoff yapmak için iyi bir yerlere gelme ihtiyaçları var. O yüzden galibiyetlere ve serilere ihtiyaçları olduğu için Indiana güzel orandan bir elli orandan ne yapar ne eder Charlotte karşısında, biraz yorgun olan Charlotte karşısında bu maçı kazanır diye diyorum. Malcolm Brogdon, Caris LeVert ve Sabonis'in liderliğinde Miles Turner'ın yardımlarıyla bu maçı kazanır diye düşünüyorum. İsterseniz işte önerim size Indiana Pacers'ın galibiyetini bir elli orandan almanız arkadaşlar. Indiana Pacers Charlotte'u yener diye düşünüyorum.
Sonuncu dördüncü maçımız Phoenix Oklahoma. Oklahoma'da Shai Gilgeous-Alexander hala, hala dönmüyor. Al Horford'un da oynamama durumu var antrenör kararı olarak. Phoenix'te ise Devin Booker son maçta kırk beş sayı attı. Bu maçta da Devin Booker'dan yine bir patlama, yine bir fazla sayı atmasını bekliyorum. Devin Booker ve Chris Paul'un liderliğinde, önceliğinde DeAndre Ayton, Mikal Bridges ve Crowder'ın destekleriyle Phoenix'in bu maçı farklı bir şekilde kazanmasını bekliyorum. O yüzden burada oranı yükseltmek için de Phoenix'in dört buçuk handikaplı, isteyen altı buçuk handikaplı da oynayabilir arkadaşlar. Belki on sayı farkla da yenebilirler bu maçta kendi evinde Phoenix. İkinci yerde en azından yerini sağlamlaştırmak için, çünkü arkadan Los Angeles Clippers geliyor gibi gözüküyor. O yüzden en azından ikinci yerde tutunmak için bu tür kolay maçları kazanmak zorundalar. Bu maçı da farklı bir şekilde kazanmalarını bekliyorum. Benim önerdiğim handikap seviyesi dört buçuk, dört buçuk handikap, en az bir beş sayı farkla Phoenix'in yenmesi arkadaşlar. İsteyen daha fazla riskler de deneyebilir. Bu maçta daha fazla handikaplı da girebilir. Böyle yaptığımız maç yorumlarından, dört maç yorumundan öne çıkartacağımız tabii ki bir ikili maç olacak. Öne çıkarttığım ikili arkadaşlar, Boston Houston maçında Boston Celtics'in dört buçuk handikaplı galibiyeti. Öncelikli olarak Boston Houston'ı en az bir beş sayı farkla yener diye diyorum. Ve ikinci maçımız New York Knicks Dallas Mavericks. Luka Doncic'e güveniyorum. Luka Doncic'in ve Porzingis'in liderliğinde Dallas New York'u yener diye söylüyorum. bir kırk orandan. İkinci maçımız da bu. Bu iki maçı oynarsanız handikaplı Boston'ı ve Dallas'ı aşağı yukarı bir iki oran civarında oluşturmuş olursunuz arkadaşlar. İsteyen daha yüksek oran isteyen buraya Phoenix Oklahoma maçının da dört buçuk handikaplısını ekleyebilir. Daha yüksek orana ulaşır. üç civarlarına gelebilir arkadaşlar. Size önereceğim daha sağlam olarak gördüğüm maçlar bunlar. Boston'ın dört buçuk handikaplısı, Dallas'ın galibiyeti ve üçüncü maç olarak isteyen deneyebilir. Phoenix'in Oklahoma karşısındaki dört buçuk handikaplı galibiyeti. Böyle yaptığımız maç tahminleri ve yorumlarından sonra tabii ki öne çıkartacağımız, yine de dün biraz başarısız olduk oyuncularda. Bugün umarım telafi ederiz. üç tane oyuncu öne çıkartacağım yüz baremlerinde arkadaşlar. İlk oyuncumuz Boston Houston maçından Jayson Tatum. Jayson Tatum'un yirmi üç ve üzeri sayı atmasını bekliyorum. yirmi üçün üzerinde, yani üst seviyelerine çıkmasını, onun ortalaması yirmi üç gibi gözüküyor. yirmi üçün üstünde sayı atar Jayson Tatum. İkinci oyuncumuz Luka Doncic. Luka Doncic de yirmi yedi sayı üzerinde atar. Yani bu maçta bir otuz sayıya ulaşmasını bekliyorum aslında. Yani en azından bir yirmi yedi sayının üzerine çıkar. Luka Doncic ortalamasının üzerine çıkar bu maçta ikinci oyuncumuz.
Ve son oyuncumuz da Phoenix Oklahoma maçında Devin Booker tabii ki. O da yirmi altı sayının üstüne çıkacağını düşünüyorum. Geçen maçta kırk beş sayı attı. Şimdi kırk beş sayı atmaz belki. Ama yine de bir yirmi altının üzerine çıkmasını bekliyorum. otuz civarlarına gelmesini bekliyorum arkadaşlar. İsteyen burada Devin Booker'ı da değerlendirebilir. İşte öne çıkarttığım bu üç oyuncunun yüz baremini öneriyorum. Jayson Tatum, Luka Doncic ve Devin Booker arkadaşlar. Birisi yirmi üç sayı Tatum, Doncic yirmi yedi sayı üzeri ve Devin Booker yirmi altı sayı üzeri. Ee, bugünkü önerilerimiz böyleydi arkadaşlar. Ee, oyuncu baremlerinin üstlerinde önerdim. Size tavsiyem ikili ikili oynayın oyuncu üst baremlerini. İsteyen üçlü de tabii ki yapabilir. Maçlarda da maç tahminlerinde de verdiğimiz maçlara göre yine ikili ikili oynayın daha sağlamdan arkadaşlar. Daha yüksek oran dileyenler tabii ki öğrenci arkadaşlar vesaire üçlü denemeler de yapabilir. Bu geceki videomuz böyleydi. Maç yorumlarımız böyleydi arkadaşlar. Herkese kupon başarıları diliyorum ve tekrardan ve yeniden yeni abonelerimize hoş geldiniz diyorum. Nice başarılara, nice güçlere, nice beraber kazançlara umarım arkadaşlar. Abone olduğunuz için teşekkürler. Bizi izlemeye, abone olmaya, desteklemeye devam edin. Beraberce büyüyerek daha fazla kazanalım arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi kazançlar, bol şanslar.